Red Ball, Red Ball dört oynuyoruz arkadaşlar, evet. Evet, bu sefer Red Ball dört. Geçen sefer Stumble Guys oynamıştık. Evet arkadaşlar, şimdi de Red Ball. Evet, o zaman oyunumuza başlayalım. Evet, hadi Red Ball. Hadi Red Ball'cım. Top. Red Ball. Kırmızı top demek. Kırmızı top. Kırmızı top. Evet, işte bu, geçtik. Evet arkadaşlar. Evet, çok güzel. Evet, geçtik bu bölümü de. Evet, ama bu bölümde de kolay arkadaşlar. Bu tarafı rahatlıkla geçersiniz diye düşünüyorum. Ama hızlı inmeyin. Evet, yes, hadi bakalım. Hadi şimdi gelsin, ittirelim büyük gri top. Evet, koş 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 koş. Tekrar atlayalım. Çünkü onu öldürmemiz lazım arkadaşlar. Olmaz. Yok. Oh yes, tamam. Evet, şimdi bu bölüme geçtik arkadaşlar. Evet. Ah ya abi, ne tarafa gidiyorsun, oyun bozuldu. Ah. Yes, tamam, hadi işte bu. Ah, oh ya. Sen geç bakayım ya buraya. Sen de gel bakayım. Şuradan. Ah. Uh. Sıyırdık. Sıyırdık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de hmm, yani bugün de bir videoda ben daha ben atacağım arkadaşlar. E T S iki videosu arkadaşlar. Euro Truck Simulator iki. Evet arkadaşlar. Evet, oradaki topu, o kötü, o kötü kara topu öldürsün. Sen ezil orada bakın. Hadi. Hadi. Yes, işte. <laughs> Allah Allah. Niye olmadı ya? Oo arkadaşlar, bu böyle olmaz ama ya. Kuzucuk, sen bir çekil bakayım şuradan.
Ol, tamam ya, biz öyle de geçeriz ama işte altın kalacak bu sefer de. Yok arkadaşlar, bakın bak ben bak bunu tekrardan başlayacağım. Şurada at point. Evet, yes, aldık. Buradan o tarafa atlayabilir miyiz? Evet, atladık. Az önce de öyle yapmıştık. Uf. Evet, evet, rahat, sakince. Tamam, evet. Evet, hadi bakayım, gel sen orada. Tamam, dur orada bakayım, gel. Tamam be, yes, evet. Hadi bakayım kutucuk. Kutucuk. Evet, yes, geçtik. Evet arkadaşlar, geçelim. Evet arkadaşlar, bugün bilmiyorum, belki on beş ya da yirminci bölüme kadar oynayacağız arkadaşlar bugün, evet bakın. Çünkü çok da oynamayacağım. Düştük ya, tüh. Öyle. Gel bakayım arabacık. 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 Ah yes. Oh be arkadaşlar, öyle bir tutundum ki. Ben bu tarafa atlarım ya zaten. Tamam. Gel bakayım sen bossçuk. Yani boss değil de arkadaşlar. Onu iki kere vuracaksınız. Ben çünkü önceden çok oynamıştım bu oyunu arkadaşlar. Yes. Evet. İşte bu, işte bu, geçtik. Evet, sen de gel yanıma. Evet, işte bu, tamam. Evet, gel bakayım sen de. Evet, yes. Yes, git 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 git, kaç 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 kaç. Oy arkadaşlar, o oradan aşağı düşerse zaten topumuz hem üzülür hem de bölümü bilmiyorum geçer miyiz geçemez miyiz? Yani tam anlamadım ama olsun. Evet, yes, tamam, buradan bir zıplayalım. Evet. Evet, ama bu şunu ilk önce öldürelim. Gel bakayım. Şöyle arkadaşlar eğilecek. Hop şuradan. Ah. Wow, wow. Evet, alalım. Evet, yes, çok güzel gidiyoruz.
Evet, hemen geçelim. Evet arkadaşlar. Evet tabii ki de. Ah tüh ya. Öf. Tamam bunu alırız ya. Olsun, bir şey olmaz. Aa tüh be, arkadaşlar onu almayı unuttuk. Tamam. Yanlışlıkla üstünden geçtik ya. Uy. Ah tüh be. Yemedi. Yemedi yemedi bu sefer. Hadi kardeşim dur yerinde, tamam işte bu kadar rahat ya. Sağ ol abicim. Bana yes oh tamam işte bu be. Sen gel bakayım bana. Dur bak. Sen bana vurma arkadaşım. Evet yes. Çok güzel geç. Evet. Bunu hemen arkadaşlar aşağı atacağız arkadaşlar. Evet. Bu aşağı gidecek arkadaşlar. Sen git bakayım arkadaşım aşağı. Tamam arkadaşım evet. Arkadaşlar evet doğru diyorsunuz aslında biraz e, e, onu tekrar yerine koyacaksan neden oradan getirdin? Bence biraz mantıklı soru şimdi. Size, size de hak ver hak vermemek yani hak ver, hak yani hak veririm. Şimdi hak vermemek gibi olmaz. Yani hak vereceğim çünkü çok değişik şeyler yaşandı yani. Ah tüh ya hadi geç. Şöyle yap. Evet sen şunu şöyle yuvarlan. Sonra tam yuvarlanırken şuradan ah tüh be. Arkadaşlar bu hep oluyordu. Ben bunu hep yapıyordum yani. Yeter şimdi olmadı. Yes oh tamam be. Şimdi seni götür, al götürelim sana. Yes tamam gel bakayım tarafa. Küçük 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 küçük. Evet tamam geçtik arkadaşlar. Yes tamam. Evet. Evet gel geçelim bakalım. Ben orada sıkışsam ben seni öldüreyim hemen. Gel bakayım birazcık. Tamam. Evet. Evet şimdi gel bakayım sen. Oh. Top. Red Ball'cık hadi Red Ball'cım. Ah tüh be. Tamam arkadaşlar zaten, zaten şeyimiz kalmış. Tam da iyi, biraz da iyi oldu. Öf hadi be çık. Evet yes hadi. Hadi geç bakayım şuradan da. Kardeşim bakayım. Evet yes tamam. Şimdi gel senden bir kere geçelim. Toprağım. Yes hadi bakalım. Yes o tamam be yes. Lan yanlış. Ha.
Uş yes be. Tamam. Ah arkadaşlar dur ya. Atla şuradan. Yes yes yes, oh tamam be. Tamam sen gel bakayım. Tamam yes, evet tamam. Sen aşağı indin mi? Ben seni hallederim. Hatta, hatta aşağı inmeye bile kalmadı. Ben seni direkt hallettim. Gel bakayım sen buradan. Evet yes tamam az be. Evet in, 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 in. Zıpla. Yes. Evet arkadaşlar onu neden ben bekledim biliyor musunuz? Çünkü orada o dengeyi sağlayacak, yoksa gelmez. Çünkü yoksa aşağı düşeriz. Orada arkadaşlar normalde dönmemiz lazım da onu biraz değişik yapmışlar. Orada dönülmüyor. Dönmüyorsunuz yani orada. Şöyle şöyle. Ah. Tamam. Hayır. Tamam. Tamam. Tam zamanlaması diyecektim ama. Ah arkadaşlar yanlışlıkla atladım ya. Ah tüh. Evet arkadaşlar bugün yapamadık arkadaşlar ama tamam evet. on ikiye kadar geldik tamam evet arkadaşlar. O zaman arkadaşlar video, video ben burada kapatayım. Hepinize görüşürüz diyorum arkadaşlar. Hepinize bay bay.